Sayın Müdürüm, değerli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Kurucumuz, eşsiz önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 83. yılında tanımı güç, ölçülmez bir özlem, sevgi, saygı ve bağlılıkla anıyor, onu daha da çok arıyoruz. İnsan hak ve özgürlüklerini amaçlayan, onurlu kimliğimizi edinmemizin önderi olarak unutulmaz hizmetlerini, özverilerini, uyarı ve önerilerini tüm sıcaklığıyla yaşıyoruz. Atatürk, ulusumuzun en büyük evladı, ülkemizde tümleşen, devletimizin en onurlu simgesi, varlığımızın ve yaşamsal ilkelerimizin özeti, Türkiye'mizle özdeşleşerek kurumlaşan özgün değerimizdir. Unutmamalı ve asla unutturmamalıyız ki biz 10 Kasım 1938'de yalnızca büyük bir devlet adamını yitirmedik. Biz o tarihte işgal gemilerine yaşlı gözlerle bakan yaverine geldikleri gibi giderler diyebilecek kadar kararlı ve ileri görüşlü bir dehayı, askerlerine sizlere taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyecek kadar vatan aşkıyla yoğrulmuş bir komutanı, Sofya'da askeri elçilik görevini yürütürken davet edildiği bir kıyafet balosuna Yeniçeri kostümüyle gidecek kadar geçmişine sahip çıkan bir Osmanlı'yı, bir Ankara gezisinde kendisine ayran ikram eden Satı isimli Anadolu kadınını ilk kadın milletvekili olarak Büyük Millet Meclisi'nde görevlendirecek kadar büyük bir kadın hakları savunucusunu, Aydın'da kendisini karşılayan efelerle karşılıklı zeybek oynayacak kadar büyük bir kültür sevdalısını, Cumhuriyet'in ilanından sonra kalkınan ve gelişen genç Türkiye'de kurduğu bankalara Etibank ve Sümerbank isimlerini verecek kadar dünya uygarlıklarına sahip çıkan medeni bir insanı, öğrencilerin öğrenimini geciktirdiğini düşündüğünden Türkçe bir geometri kitabı yazacak kadar büyük bir matematikçiyi, Türkçe sevdalısını, tarlada çiftçilerin hasat zamanı sofralarına oturup aynı ekmeği paylaşacak kadar sıcak bir insanı, Kara tahta başında yaşlı bir amcaya elini uzatıp ona hiç bilmediği Latin harflerini öğretme arzusu içinde olan idealist bir öğretmeni, elbiselerinin modelini kendisi çizebilecek kadar başarılı bir modacıyı, tarihte hakkında en fazla kitap yazılmış olan bir lideri, savaşta olan bir ülkenin kralı tarafından Dünya Barış Ödülü'nde aday gösterilen bir barış elçisini kaybettik. Biz 10 Kasım'da mavi gözlü bir dev kaybettik.